Avrupa Birliği MİKA programıyla kripto para sektörünü düzenlemeye yönelik önemli bir adım attı. Biz bu adımın etkilerini Türkiye'de nasıl göreceğiz, görebilecek miyiz?
Evet, şimdi tabii kripto paralarla ilgili hem dünyada hem Türkiye'de yasal düzenlemeler yapılmaya başlandı. Merkez Bankası'nın bu konuda Türkiye'de çalışmaları var. Avrupa Birliği'nde ve Amerika'daki çeşitli çalışmaları da görüyoruz. Ancak özellikle Türk hukuk sistemi içerisinde ben şunun şu şekilde düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle bir anayasal bir zeminde bunun bir temelinin oluşturulması lazım. Bir cümlede olsa, iki cümlede olsa, çünkü artık günümüzün çok farklı bir teknoloji dünyası içerisinde yeni bir finansal ekosistem var. Bu finansal ekosistemle ilgili gerek tüketicilerin, gerek bu işi ticaretini yapan kişilerin, gerek de kurumların ve ilgili paydaşların en azından belli bir temelle, kurumla, kurulla düzenlenebileceği şekilde ben bir anayasal düzenleme olması gerektiğini düşünüyorum. Bu anayasal düzenlemeden sonra hukuk hiyerarşisine göre buna göre bir yasa çıkartılması gerekir. Ve bu yasa aynı bizim diğer hukuk sistemimizin içerisindeki kurullardaki olduğu gibi Rekabet, Sermaye Piyasası Kurulu, bu anlamda BDDK, Merkez Bankası, bunun gibi böyle bağımsız, özellikle bu işin tekniğiyle uğraşan, idare ve teknik kadroları çok bu anlamda iyi yetişmiş, sürekli regülasyonu takip edip yeni regülasyon oluşturup yaygınlaştırabilecek ekiplerin olduğu bir kurul olmalı. Şu anda bu belki Merkez Bankası'nın içerisine gidecek, evet belki Sermaye Piyasası Kurulu'nun içerisine gidecek ama ben bunun çok daha büyük bir alan olduğunu düşünüyorum. Ya bu alanların, bu kurumların içerisinde çok ciddi belki sadece bir daire başkanlıkları, müdürlükler seviyesinde değil ama ya bunların mümas ayrı organizasyonlar şeklinde olmasının çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. İşte bu olur ise, yoksa öbür türlü Merkez Bankası kendi önceliklerini alır. Sermaye Piyasası Kurulu kendi önceliklerini alır. İşin doğası gereği BDDK kendi önceliklerini alır. MASAK dediğin zaman Mali Suçlar Araştırma Kurulu o kendi, yani devletin her kurulu kendi açısından bunu değerlendirir. Ama öyle bir şey ki Radyo Televizyon Üst Kurulu'yla bile bu işin alakası olur. Yani çünkü nihayetinde coin'in içerisinde olduğu, kripto paraların içerisinde olduğu, ticareti etkileyen her, çünkü internet üzerinden gidiyor, bilişim üzerinden gidiyor, bunun reklamı nasıl yapılacak, edilecek, yani her birimle, her kurumla ayrı ayrı alakalı olduğu için bence bunun ayrı bir kurul şeklinde düzenlenmesi lazım. Bu yasayla birlikte kripto para, çünkü nihayetinde bunun vergi boyutu var. Bu anlamda özellikle mesela kaldıraçlı işlemler açısından çok ciddi sıkıntılar olduğunu gözlemliyoruz. Kaldıraçlı işlemlerin hukuki niteliğinin doğru çizilmesi lazım. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde kaldıraçlı işlemleri kendi vatandaşına yasakladığı bir platformun Türkiye'de çok rahat bir şekilde bunun vatandaşlar tarafından yapılmasının belli merciler tarafından sorgulanması gerekir. Bu tek başına emniyetin yapacağı bir şey değil. Tek başına savcılığın, mahkemelerin yapacağı bir işlem değil. Bu anlamda keza benim görüşüme göre SPK, Merkez Bankası, MASAK bunların tek başına yapacağı bir şey değil ama kripto paralarla ilgili kısa bir finansal yeni ekosistemle ilgili Bunun temellerinin olduğu bir anayasal düzenleme, ondan sonra bir yasal düzenleme, bir kurul. Bu kurulun ondan sonraki eğitim ve farkındalık çalışmaları. Çünkü sadece kanunu yapmak, yönetmelik tebliğleri yapmak yeterli değil. Bunu belki özellikle bunu kripto para üzerinden söylersek ilk öğretimde en azından belki bir farkındalık dersi koymak da dahil olmak üzere. Çünkü artık Z kuşağı bununla siz bunu okulda öğretmez iseniz internetten öğrenir, çevresinden öğrenir ama en azından hayat bilgisi diye bizim bildiğimiz bu hayat bilgisinin içerisinde artık bir finansal bir ekosistem. Kripto para nedir? Kripto parayla ne yapılır? Özellikle bu kaldıraçlı işlemlerle ne olabilir? Nihayetinde bu toplum buna geliştiği zaman çünkü kolay yoldan para kazanma, paradan para kazanma gibi özellikle Z kuşağında çok önemli. Yani çalışarak para kazanmak artık neredeyse yeni kuşak tarafından terk edilmiş durumda. Yani çalışarak para kazanmak doğru görülmüyor. Oturduğun yerden para kazanma, çok az emek hatta sıfır emek sarf ederek para kazanma, paradan para kazanma işte aslında kripto paranın çok daha farklı bir özelliği. Yoksa kripto paranın özellikleri bu değil. Anonim olması, kolay bir şekilde değişebilmesi, merkezi sistemde olması ama bu ne için görülüyor? Çarpı 1 olsun, çarpı 20 olsun, x 10x yaptım mı, 20x yaptım mı? Özellikle genç nüfus için en tehlikeli konu bu. Yani kripto paranın biz bu anlamda çok kolay ve hızlı bir para büyütme aracı olaraktan görülmesi dolayısıyla regülasyon tarafından ve kurullar tarafından, yani kurul sadece bunu yasaklayarak değil, ilk öğretimden başlayaraktan bunun eğitimi farkındalık çalışması yaparaktan gençlerimize bunun ne şekilde kullanılması gerekildiği, bankadan bankaya transferi nasıl olacağı, kripto paradan transfer ne olacağı, ne anlama geldiği noktasında çerçevenin dizilip eğitim ve farkındalık faaliyetleri çeşitlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.